Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Delisi iyi oynayacağız. Brawl olsun adımız. Zaten e, ufacık boyumuz var, bir de ultiye basıyoruz ya. Tam çıldırmadık. Anam.
Uzun süredir videolarda yoktu.
Arkadaşlar ilk elin günahı olmaz. İlk elin günahı olmaz. Sıkıntı yok. Aa, aa. Lan dur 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 dur. Arkadaşlar şöyle kimseye yedirmeden.
Uzun sürede
Uzun süredir yoktum arkadaşlar. Uzun süredir koronaydım. Hop hop, gördün mü? Flick shot.
uzun süredir falan.
Hadi bakalım arkadaşlar neler yapabileceğiz.
Hmm.
Endi bir.
Telif yiyeceğiz. Buraya kadar.
Hop aldım mı? Aldım mı kardeşim? Arkadaşlar go. Aa, anam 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 anam.
Hmm.
Hop gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl bir hile gibi oynuyoruz.
Aynen kardeşim arkadaşlar. Kardeşim.
Arkadaşlar uzun zamandır videoda yoktuk. Bunun bir acısını alalım o zaman. Bir birinci olalım yani. Bu maç olmasa da bugün bir birinci olmamız var. Birinci olmadan bir video kapatmayalım.
Korona video çekemiyor.
Yavaştan sıkıştırmaya başladık arkadaşlar. Biz böyle gidersek birinciyiz. Rezal'ın. Rezal, Raşit Rezal. Anladın mı espriyi?
Anlamadım.
Espriyi anlayanlar artı bir.
Arkadaşlar ya o kadar çok video attık. Bakın otuzdan çok video attık. üç abonemiz var. Gerçekten.
Allah belanı versin.
Ebela okuyorum be.
Lan adam ultiyi basmış. Arkadaşlar şu adamın hiç gözünü sevmedim.
Bu yüzden adam öldü.
Adı da bir değişik. Şöyle bir gaza basalım. Şu adamı bir saralım değil mi arkadaşlar?
Ay ay.
Oo ama orada küçük var. Ben ne yapayım? Arkadaşlar yani sarmak bizim işimiz.
Arkadaşlar ya internet olsaydı.
Arkadaşlar internet yok. Elektrik yok. Çok zor durumdayız.
Evet.
Aslında Brawl Stars videosu atacaktım arkadaşlar bugün. on kez birinci olup video atacaktım.
Bir. Ay. Arkadaşlar ya ben geçen video çekmeye çalıştım olmadı, Allah kahretsin.
O bize en sıkıntılı.
Arkadaşlar bakın bunu söylemiyorum arkadaşlar.
O bize
Eğer ileride e, video çekeceğim arkadaşlar. Brawl Stars videosu çekeceğim ve onunla ilgili Mobizen'le edit yapmış gibi olacağım.
Arkadaşlar çok sıkıntılı ya.
Arkadaşlar bu edit mi denir artık ne denir bilmiyorum da. Yani video hızlandırılmış gibi olacak. Sadece bu kadarını söylüyorum.
Hayır.
Arkadaşlar video hızlanacak. Öyle yani. Bir video atacağım arkadaşlar. O videoyu silmeyeceğim. O videodan sonra bir tane edit videosu gibi olacak. Hatta arkadaşlar ya ilk önce edit videosunu atarım ya da ilk önce o çektiğim videolarda şey.
Arkadaşlar böyle şey olur mu ya?
Bazen Mobizen'e gıcık oluyor. Mobizen şey gidiyor arkadaşlar. Mobizen logosu gidiyor. Yani Mobizen logosu gitti mi? Demek ki video değil.
Video çöp de oluyor arkadaşlar.
Bu yüzden arkadaşlar ben normalde o dediğim edit videosunu yapacaktım arkadaşlar. Çok yapacaktım. Önceden işte birkaç gün önce, iki üç gün önce arkadaşlar.
O iş temiz arkadaşlar. Bu arada.
Yapacaktım arkadaşlar. Video birazcık geç gelecek büyük ihtimalle. İnternet yok. Galiba sekiz buçukta gelecek.
Şu an arkadaşlar anam.
Saate bakarken.
Of kardeşim yüzünden. Arkadaşlar şu an saat on dört otuz altı.
Arkadaşlar bu arada şarj da bitecek.
Arkadaşlar kırk dokuzdan aşağı inince bu telefon hemen şarjı bitiyor. Ya abicim şu adamı öldürsem var ya.
Arkadaşlar telefonun e, şarjı elin altında olunca ben kriz geçiriyorum yani. Mesela hastanedeki hemşire mesela e, hastayı yetiş hastaneye yetiştirmesi gibi yani şarja gideceğiz. Telefon şarj olması, kapalı olması gerekiyor telefon şarj olması için.
Arkadaşlar şu Oscar'ı mı alsak ne yapsak ya? Şu siyahlı sarıya takıldım. Par
Arkadaşlar birazdan videoyu bitirmemiz gerekecek. Yoksa yani video çöp olacak. Hani e, atmamak değil de internet gelince falan atmayı düşünüyoruz da atmamak değil de arkadaşlar. Hani internet işte internetle alakalı ya şarj yok. Adam peşine takıldı yani.
Anam ya abi ya adamın saçma sapan oynayışından ben öldüm.
Arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Var ya.
Ama
Bence bir el daha at sonra videoyu bitir. Yani. Arkadaşlar yoksa şarj bitecek. Video gidecek.
Bana çok kafa tuttu, ben bunu yarayayım be arkadaşlar.
Benim yerimdeki öldüğümde yanlış anlamayın.
Ben yarayacağım bu adamı.
Öldürecek.
Gelsene birader hadi. Hadi. Ay ya. Seni öyle bir yarayacağım ki aklını. Sen benim şeyimi mi topladın? Şimdi ben senin nanını yemedim mi?
Sen nane yemedin mi?
Gel bakayım buraya. Fenerbahçe. İyi benzeyen takım rengi. Ananı satayım.
Demek yok.
Var.
Yok arkadaş. Arkadaş.
Hemen şunu bir saralım arkadaşlar hemen. O bizi anam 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 anam.
Dalga geçmeye çalışıyorumdur anlık be.
Hop şöyle serisinden bir saralım şunu da.
Bu ev bittikten sonra videoyu bitirecek misin peki?
Bilmiyorum.
Bence bitirsin. Video çekmek istememekten değil arkadaşlar. Şarj ölünce bence video bitir.
Üf mükemmel.
Arkadaşlar niye yorumlar kapanıyor? Kardeşim belki ben size önerilerinizi merak ediyorum. Video beş dakika olsun diye düşünmüştüm. Video yedi dakika. iki dakikanın günü olmaz.
Arkadaşlar şu yeşili acayip sarasım geldi. Öyle bir tilt oynayışı var ki.
Tilt yani sinir.
İki yeşil sardık.
İki yeşil yan yana. Etrafında saran Brawl Stars baba.
Şunu da alalım.
Brawl Stars delisi. Evet deli.
Arkadaşlar burada Stars'ya başladık kanala. <laughs> Bütün oyunlar.
Brawl Stars'tan başka tüm oyunları oynadık.
<laughs>
Arkadaşlar böyle olacağını düşünmemiştim ben.
Arkadaşlar bir kanala abone olup like atarsanız seviniriz. Gerçi ne kadar abone izleyeniniz var da.
Arkadaşlar.
Garibanın yüzü gülür mü be arkadaşlar? Anam ya yapma işte kardeşim ya.
İşte biri ne dedi? Garibanın yüzü gülür mü?
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bugün de otluğumuz üstümüze. Bay bay.